Botoksla dolgu arasında çok fark var. Ee, hastaların bazısı bunu çok iyi bilirken bir kısmı da hala karıştırıyor fena halde. Botoks şöyle bir şey. Botoks istenmeyen fazla mimikleri durdurmaya yarayan bir ilaç. Ee, hiperaktif dediğimiz fazla çalışan ve üstündeki deride kırışıklıklara yol açan e, kasların içine botoks enjekte ederek o kasların uslu durmasını sağlıyoruz. Yani lüzumundan fazla kasılmamasını sağlıyoruz. Bir tür e, yarı felç gibi bir durum. Onları dinlendiriyoruz. Dolgu da tamamen farklı ve zaten uygulandıkları yerler de genellikle çok farklı. E, deri altındaki çöküklükleri e, doldurmak amacıyla kullanılan, dudakları dolgunlaştırmak amacıyla kullanılan ya da yüze şekil vermek için, mesela elmacık kemiklerini belirginleştirmek için kullanılan dolgu malzemeleri. Yaptıkları işler birbirinden çok farklı ama zaman zaman bu ikisini tamamlayıcı olarak kullanıyoruz tabii bir arada.